Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Taşkent'te bir araya geldiler. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Taşkent'te. Dönelim biz de Taşkent'e. Şahrukbek Alimov'dan alalım bu toplantının ayrıntılarını.
Evet, bugün Taşkent çok önemli bir uluslararası toplantıya ev sahipliği yaptı. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanları toplantısı gerçekleştirildi ve bununla bu bugünkü toplantıyla birlikte Özbekistan'ın Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ndaki dönem başkanlık dönemi de tamamlanmış oldu ve bugünkü toplantıyla birlikte Azerbaycan'a devredildi. Ee, Özbekistan dediğimiz gibi iki bin yirmi iki yılında bu teşkilatın dönem başkanlığını sürdürdü ve birçok çalışmalara faal katılım sağladı ve organizasyonunu sağladı. Özellikle e, ticaretin geliştirilmesi ve üye ülkelerin ikili ticaretleri ve çoklu ticaretlerin geliştirilmesi için önemli e, inisiyatiflerde bulundu. E, bugünkü bakanlar toplantısı basına kapalı bir şekilde gerçekleştirildi ama e, bu toplantıdan sonra e, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüsrev Naziri bir basın toplantısı gerçekleştirdi ve basın toplantısında e, bakanların anlaştıkları konular ve gündeme getirdikleri meseleler üzerine fikir, fikirlerini bildirdi ve e, bu toplantıyla birlikte Afet Risk Yönetimi Merkezi kurulmasına karar verildiğini ve ticaret koridorlarının geliştirilmesi için birçok projelere onay verildiğini dile getirildi ve birçok e, konularda ülkelerin fikirleri ortaya konulduğunu ve görüşler alındığını dile getirmiş oldu. Şu anda e, bu Ekonomik İş, İşbirliği Teşkilatı'nın on üyesi mevcut fakat bugünkü toplantıda dokuz üyesinin Dışişleri Bakanları katılım sağladı. Afganistan'dan Dışişlerinden sorumlu bakan davet edilmedi. bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana faaliyetini sürdüren Ekonomik İşbirliği Teşkilatı doksanlı yıllarda Orta Asya ülkelerinin bağımsızlığa kavuşmasıyla birlikte, üye olmasıyla birlikte on üye olarak açıklanmıştı. Ve şunu da özellikle kaydetmek gerekiyor. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinin tamamı Türk Devletleri Teşkilatı Türk Devletleri Teşkilatı üyelerden sayılıyorlar ve dolayısıyla Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri de bugünkü toplantıda katılım sağladı. Ayrıca birçok uluslararası teşkilatların e, sorumluları ve yönetimlerinden e, temsilciler olduğunu da kaydetmek gerekiyor. Bu bugünkü toplantı ile birlikte dediğimiz gibi ülkeler arasındaki işbirliğini geliştirmek, ticareti geliştirmek ve e, koridorların, ticari koridorların geliştirilmesi üzerinde İstanbul'dan e, Astana'ya ve Almaty'ye e, tren yollarının tren yolları ile birlikte yük taşımacılığı sayısının da artırılması, Afganistan'ın Mezar-ı Şerif'ine de demir yolları kurulmasına ilişkin projeler üzerine görüşmeler yapıldığını açıkladı Hüsrev Naziri. Dediğimiz gibi bugünkü toplantı ile birlikte Özbekistan bu teşkilatın dönem başkanlığını tamamladı ve Af- e, Azerbaycan'a devretti diyerek sözü tekrar size bırakalım.